Herkese selam arkadaşlar. Ben Zeki Cesur, Cesur Farm ve Zekice Tarım'dasınız. Bugün sizlerle birlikte daha öncesinde denemesini yapmış olduğumuz ve sizlere göstermiş olduğum bir ilaç vardı. Kaplama ilacı olarak da tabir edilen Mısır'da mevcut olan ve gelecek olan otları durduran bir ilaçtı. PALAMO arkadaşlar ilacımızın ismi. Genelde Adana bölgesinde pamuk ayçiçeğine kullanılıyor ve Mısır'a da ruhsatlı aynı zamanda. Şimdi bizim mevcutta geçen seneden çıkan ekinlerimiz vardı. Otlar vardı. Bilen arkadaşlar biliyor zaten, biz burayı hazırlamadan ekmiştik. O yüzden ottan problemimiz vardı. Ve araştırma içerisine girdiğimizde bu ilaçla karşılaştık. Peki neden bu ilaç? Niye diğer kaplama ilaçları değil de bu ilaç? Fiyatı mı uygun? Hayır. Diğer ilaçlarla hemen hemen aynı fiyatlarda. Seneye ekecek olduğunuz ürün arkadaşlar, yani münavebeli tarıma uygun bir ilaç. İlacımızın ismini tekrardan söylüyorum. PALAMO. Onu da buraya koyacağım zaten resmini. Şimdi burası niye otlu? Akıllarda deli soru. Arkadaşlar biz ilaç atarken burada ağaçtan dolayı kenarıya birazcık geçmiştik. Burada arada kalan yer, yani ilaç atmadığımız kısımda da bu şekilde otlar var. Şöyle göstereyim. Burada boydan boya. Şu anda da zaten çapa çekiyoruz. Peki çapa filmi bozar mı? Bence bozmaz. Normalde firma çekmemizi önermiyor ama fakat bir önceki videoda da bahsettiğim gibi biz burayı çekmek zorunda kaldık. Onun dışında şöyle göstereyim. Tarlamız şu an tertemiz. Gelen otları öldürüyor. Mevcuttaki otları zaten öldürmüştü. Geriden gelen otlara hasar veriyor. Yani şunun gibi. Şimdi sizlere göstereyim. Mesela çıkmış, topraktan beslenmeye başladığı anda direkt ölüyor. Sizlere bunu da göstermek ve anlatmak bizim boynumuzun borcuydu. Ve görevimizi çok şükür layıkıyla yerine getirdik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İle bilgileniyorum serisini siz de sevdiniz. O yüzden bir sonraki bilgilendirme videolarını kaçırmamak için lütfen bizi takip edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.